Gelin abla gelin. Herkes gelsin.
Öncelikle bugün burada toplanan tüm değerli kardeşlerimize, tüm değerli vatandaşlarımıza, herkese teşekkürü borç biliriz. Ben Avukat Serdan Söylemez. Bugün Asena Temir için buradayız. Bu, bu bir adalet mücadelesidir, bu bir hak mücadelesidir. Bugün korkunç bir şekilde öldürülmüş bir kardeşimizin cinayeti için toplanmış bulunmaktayız. Burada her gün mağazasına, çalıştığı yere gidip gelen, namusuyla, şerefiyle ter döken, ailesini geçindiren, to- toplumuna faydalı bir gencin, bir e, kız kardeşimizin hunharca, vahşice, canice öldürülmesi sebebiyle toplanmış bulunmaktayız. Biz buraya ülkemizin yargı organlarının yapacağı soruşturma neticesinde ceza alması gereken şahısların hiçbir şekilde, hiçbir mazeret kabul etmeksizin doğru şekilde yargılanarak ve adaletin tecelli etmesine imkan sağlamak amacıyla bu kamuoyunu, bu vicdanın oluşturulması için buradayız. Biliyoruz ki ülkemiz, yargımız, Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı detaylı gerekli soruşturmayı yapacaktır. Biz de bu soruşturmanın olması için, yerine getirilmesi için avukatı olarak, ailesi olarak, kardeşimizin bir ailesi olarak gerekli bütün soruşturma aşamasında, kovuşturma aşamasında adalet mücadelesi vereceğimizi buradan duyuruyoruz. Gerek Baro, Mersin Barosu, gerek Kadın Hakları Komisyonu, gerekse bütün meslektaşlarımız sağ olsunlar bugüne kadar bizim yanımızda oldular. Bu taze süreçte bizim yolumuz uzun. Biz bu yolda hak yerini bulana kadar, adalet yerini bulana kadar yolumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Bu cezanın, bu faillerin cezasız kalmaması için elimizden gele- ne gerekiyorsa yapacağız. Hatta burada Asena'nın, merhumun annesi Teyzem burada. Biz ona iki gün önce bir söz verdik. Dedik ki elimizden geleni değil, elimizden gelenin fazlasını, terimizin son damlasına kadar, dişimizin sıkabildiğimiz kadar, elimizden ne gerekiyorsa fazlasıyla yapacağız. Ben burada aile adına avukat, avukatları olarak konuşuyorum ama burada vicdanlara seslenen ben değil, teyzem olsun. Bir iki cümle de onun açıklaması olsun mutlaka.
Yandım, başka anneler yanmasın. Başka anneler yanmasın lütfen. Önce Allah'ın adaletine, sonra devletin adaletine bırakıyorum. Caniler cezasını bulsun istiyorum. Gereken açıklamayı avukatımız yaptı. Herkese teşekkür ederim.
İdam, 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 idam. Bitmez çünkü bitmez, bitmez. İdam olmazsa bitmez. Ciğerler yanar.
Hepimiz anneyiz. Meydanda asmaları lazım.
İdam.
İbretlik bir olay olması lazım.